Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. CASA hissemizle beraberiz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yorumlarda biri zaten belirtmiş. Hani yalan olmasın, ben de fazla bakmadım. %1000 bedelsiz açıklamış diye diyorlar arkadaşlar. Gerçekten bunun haberiyle beraber galiba yükselmesine devam ediyor. En azından şuradan bir destek almış. 91'den 155 noktasına çok kısa bir sürede çıkmış arkadaşlar. 29 Eylül'den itibaren bu yükselişini sürdürmekte. Yaklaşık olarak zaten 9 Ekim'deyiz. 10 gün olmuş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bakalım ilerleyen günlerde tekrardan eski zirvelerine kavuşabilecek mi? Şöyle baktığımda grafiği biraz çevirelim arkadaşlar. Nerelerden gelmiş ona bir bakalım. Zaten 228 noktalarından geldiğini sizlere beraber görmekteyiz. 228 noktalarına 28 Aralık 2022'de çıkmış. Gerçekten garip. Kış dönemine doğru ufaktan bir galiba yükselişine mi çalışıyor? Onu da anlamış değilim. Bakalım belki bu yükselişlerden biridir. Destek olarak da şurada önemli bir desteğimiz bulunmakta. 121.2'de desteğimiz bulunmakta eğer işler kötü giderse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.